Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çalınan hesaplarınızı nasıl geri getireceğinizi anlatacağım size. Çok basit bir yöntemi var. Sadece iki üç tane önemli bir konu var arkadaşlar. Bunu kimse anlatmıyor kolay kolay. O yüzden de siz de hesaplarınızı geri alamıyorsunuz. Bu yüzden videoyu sarmadan sonuna kadar izleyin. Zaten kısa bir video olacak. Şimdi buradan bir çıkalım. Oyunun giriş ekranına geçeceğiz öncelikle. Sağ üstte yardım kısmı var. Oraya tıklıyorsunuz. Üçüncü parti platform diyorsunuz. İkinci seçenekte hızlı hesap kurtarma var. Biraz aşağı kaydırdığınızda hesap kurtarma seçeneği çıkacak karşınıza. Şartları kabul edip talep gönder dedikten sonra I D'nizi giriyorsunuz buraya. Çalınan hesap I D'nizi. Eğer I D'nizi bilmiyorsanız, ne bileyim hatırlamıyor olabilirsiniz. Bir şeyler olmuş olabilir. Beraber oynadığınız bir tane arkadaşınızdan rica edin, atsın size. Arkadaşlar bu ekrana geldiğimizde buranın eksiksiz bir şekilde ve doğru bir şekilde doldurulması gerekiyor. Burası önemli. Hesaba giriş yapabiliyor musun, yapamıyor musun diye seçenek sunmuşlar. Onu doldurun arkadaşlar. En son ne zaman kullandın? Mesela şu an hesaba girebiliyorsan bugünü işaretle. Yani formu attığın zaman işaretle. Giremiyorsan da en son ne zaman girdiğini zamanı gir. En çok bölge hangisi ise onu işte hangi bağları eklediysen daha önce, yani daha önce senin bağla, bağlayıp da orada duran ek bağlantıları soruyor. Buraları komple doldurun. Zaten buralar basit. Bizim için önemli olan kısım şurası arkadaşlar. Dekont kısmı. Ee, altı ay öncesine ait olması gerekiyor. Bunun için eğer oyun içinden aldıysanız arkadaşlar, Apple faturalardan mailinize zaten otomatik geliyor. Telefonunuz iPhone'sa, Android'lerde de Play Store geçmişinizden gözükür. Satın alma geçmişinden oradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. He ben oyun içinden almadım, Dijipin gibi farklı farklı sitelerden aldım diyorsanız, e, Dijipin'i örnek olarak söylüyorum. Dijipin'e girip de oradan e, tüm siparişlerim dediğinde, yani eski siparişlerinizi girdiğinizde faturanız orada gözüküyor. Bu bir tek Dijipin için değil, bütün şey platformlar için geçerli bu. Yani ben oyun dışından aldım, abi benim dekontum yok, ne yapabilirim diye e, takılmayın buraya. Burası önemli çünkü. Bir şekilde o dekontları bulun. Ve aldıysanız, siz aldıysanız emin olun her türlü ulaşabilirsiniz onlara. Onu doldurduktan sonra bir de şu kısım da önemli.
Mesela hesabınız e-postanız üzerine çalındı ya, hesabınız çalındı arkadaşlar. Bağlıydı e-postanız, ona rağmen çalındı. Buraya gidip de aynı e-postayı girmeyin. Kabul etmiyor. Farklı yeni bir e-posta kurun olmazsa telefon numaranızın üstüne onu girin buraya. Ki adamlar sizin hesabınızı aldığında size geri verebilsin. Bir de şu açıklama kısmınızı kendinizi doğru ifade edin, kısa ve öz tutun. Hesabın bir de nasıl e, alındığını sizden, ne kadar bir süreç içinde sizden alındı. Mesela adam bir gün girdi, direkt bütün bağlarınızı kaldırmış olamaz. Bu süreç nasıl gelişti, iletişime geçtiğini falan anlat. İşte bu tarihte bu bağ kaldırıldı falan diyebilirsiniz. Ee, bunu doldurduktan sonra gönder seçeneğine tıklayın. Zaten muhtemelen öbür gün P U B G size dönüş yapıyor arkadaşlar. Ve hesabınızı size geri veriyor. Hesabınızı çok rahat bir şekilde geri alabiliyorsunuz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar.